Oğlunu öldüren ve Esra Erol'a katılan annenin yalanları bir bir ortaya çıktı. yüz yirmi beş gündür kayıp olan Fatih Aydın'dan şok edici haber geldi. Maalesef aylardır aranıyordu. Aile coşkuyla başvuru yaptığında ortaya çıkan gerçekler duyanların kanını dondurdu. Yine bir aile trajedisi yaşandı. Onun yaptıkları herkesi perişan etti. Hala insanların başına gelenleri anlamıyor. Hayatımızdaki en güvenli yerler anne babamızken bugün en korkutucu yer haline geldi. Kime güvenmeliyim? Sığınmamız gerekiyor. Yaklaşık yüz yirmi beş gündür kayıp olan ve haber alınamayan Fatih Aydın'ın öldüğü düşünülüyordu. Son olarak babası Mahmut Aydın ile kavga etmişti. Seyircilere göre yardım isteyen anne Rabia Aydın'ın sahte gözyaşlarına kimse inanmıyordu. Narin'in annesiyle kıyaslanan Rabia Aydın'ın oğluna ne yaptığı merak edilirken ortaya çıkan gerçekler kan dondurdu. Anne Rabia, oğlunu kaybettikten hemen sonra evi boyatmış ve koltukları değiştirmişti. Halıları değiştirdiği ve halıları yok ettiği gerçeği seyircilerin yanı sıra Esra Erol'un da dikkatini çekti. Rabia'nın gözyaşları, kayıp bir oğlunun annesi gibi davranmadığı için samimi görünmüyor. Fatih'in yüklü miktarda parası vardı ve Fatih'in hayatta olmadığı tahmin ediliyordu. İddialara göre, olay günü anne Rabia ve baba Mahmut'un bahçede kazı yaptıkları ve farklı davranışlar sergiledikleri öne sürüldü. Tekrar tekrar dikkat çeken davranışlar sergileyen anne ve baba ilk şüpheliler arasındaydı. Pek çok komşu konuşmaktan çekinirken, bazı anonim tanık komşuların söylediklerine göre, Rabia ve Mahmut çocuklarını kaybetmiş bir anne ve baba gibi değillerdi. Babasıyla olan kavgası dikkati aileye çevirdi. Anne ve babanın Fatih Aydın'ı öldürdüğü suçlamasıyla belirtilen yerde kazı çalışmaları başlatıldı. Bahçede Fatih Aydın'a ait bir iz aranıyordu. Tüm gözler Esra'dan gelecek haberlere çevrilmişti. Bu detayları unutmayalım. Baba, oğluyla kavga ettikten sonra tüm WhatsApp kayıtlarını siliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Narin olayına benziyor. Fakat Fatih Aydın oldukça yaşlıydı. Ne olmuş olabilir? Baba neden oğlunu öldürdü ve anne bu konuda neden sessiz kaldı? Lütfen görüşlerinizi yazmayı unutmayın.